İkinci İsrail Devleti. Kürt devleti diye bir şey yok. Bütün proje ikinci İsrail Devleti. Ondan sonra da işte Fırat'la Nil arası meselesi. Bizim de 24 vilayetimiz için alan haritalar ortadadır. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Bu uğurda Suriye'yi de karıştırdılar. Irak'ı da karıştırdılar. Evet, Libya'yı da karıştırdılar. İran'ı da karıştırıyorlar. Gerçi İran çok karıştıramıyorlar. Çünkü Şia'nın gizli bir Amerika ile Yahudi ile anlaşması vardır. Bundan dolayı onlar savaşır gibi göstererek maymuna bak yaparlar. O arada bizim ehl-i sünnete olan olur. Suriye'de ve Irak'taki ehl-i sünnet Müslümanların, Filistin'deki ehl-i sünnet Müslümanların durumunda olduğu gibi. O arada Lübnan'ı şimdi karıştırmak istiyorlar. Çünkü orada da Arz-ı Mev'ud'e giren kısımlar var. İsrail'in bir taraftan sınırındadır. Ama bir de bakarsın Şia aradan sıyrılır. Olan ehl-i sünnetin başına gelir. Bombalar, kimyasal silahlar ehl-i sünnetin kafasına yağar. Allah ehl-i sünnete ahirette azap yapmayacağından dünyada bir çilemiz vardır. Ama akılsız yöneticilerin yüzünden Suriye'deki, Libya'daki, Lübnan'daki, Irak'taki yani vatana milletine bağlı olmayan, dış güçlerle işbirliği yapan yöneticiler yüzünden maalesef şu an efendim Suriye'nin yani Arap gibi gözüküyor. Arap gibi gözüküyor. Esed görsen, incelese Arap geçiriyor. Halbuki Yahudinin onun kadar zarar olmamıştır Müslümanlara. Efendim. Başlarına kendi masonlarından, farmasonlarından insanlar getirmişler. Onlarla da memleketi böyle kendi memleketlerini hatta kendi elleriyle üçe beşe böldürüyorlar. Ama Müslümanlar çok zor günlerden geçiyorlar. Çok imtihan yaşıyorlar. Şimdi tabii bütün 3 milyon insanı İdlib'e yığmışlar. Bu da bir projenin devamıdır. İdlib'e yığılan 3 milyona işte başına böyle bomba yağdığı zaman da bunların hepsi Hatay'a göçmek zorunda kalacaktır. İnşallah kalmazlar. Gavurdan insaf beklenmez. Rusya'dan medet istenmez. Rusya'nın neyine güvenecek? Bu bombalamada Rusya'nın da dahil olduğu söyleniyor. Bazı kaynaklar İran'ın dahil olduğu söyleniyor. Bazı tweetlerde İran komutanı Süleymani'nin bu adresi verdiği, gününü saatini ve söylediğini, tweet attığını söylüyorlar. Zaten Esed cephesi, Esed, İran, Rusya birdir. Bakın şimdi Rusya açıkladı, ben Birleşmiş Milletler kimyasal silah üzerine toplantı olursa veto edeceğim dedi. İşte 5 daimi üye midir nedir? Tayyip Bey diyor ya dünya 5'ten büyüktür ama işte bu 5 maalesef bir tanesi veto ediyor, şey diyor. Şimdi kimyasal silah kullandığı sabit. Türkiye şimdi Hatay'da gelen 30 tane yaralıyı tedavi ederken bütün dünya kimyasal örgütlerini de çağırdı. Şimdi gelin tespit edelim millet yanmış diye. Fakat Rusya şimdiden diyor ki veto ederim. Ya Rus gavurunun neyine güveneceksin yani? Bir Müslümanın ölmesine acır mı ya?
Acır mı ya? Rus gavuru kaç kere işgal etti Karadeniz'den ileri geldi. Yunanistan buradan yığınak yapıyormuş Trakya'ya. O da oradan hazırlık içerisindedir. IŞİD'i getirdiler sınırımıza, İdlib'e şuraya buraya yığdılar şimdi. Bir ara zaten o FETÖ'nün darbesinde çok konuşuluyordu ya, PKK'da şehir içinde ayaklanmalar yapacak. IŞİD'in de 10 bin, 20 bin, 30 bin şey İncirlik üssünün kontrolüyle, Amerika'nın kontrolüyle. Allah muhafaza etti o darbe. Elhamdülillah Allah'ımızın yardımıyla ordumuzun, asker polisimizin, işte halkımızın, Müslüman kardeşlerimizin gayretleriyle, şehadetleriyle o işgal elhamdülillah bertaraf oldu. Ama gavurların hıncı daha da artıyor tabii. Başarısız oldukları zaman yolları, alternatifler üzerinde çalışıyorlar. Bunlar biliyorsunuz masa başı çalışırlar. 50-100 senelik projelere çalışırlar. Bizim gibi günübirlik, aa bugün şu oldu diye haberi duyduktan sonra yorum yapmazlar. Daha o haber olacak ne zaman, hangi saatte hangi haber olacak onu kurarlar. Biz maalesef işte Osmanlı çöktükten sonra başıboşluk oldu İslam aleminde. Ve bu bir araya getirilemiyor şu anda da maalesef. Bari vatanımızın bir avuç vatanımız kaldı. Onu böldürmeyelim etmeyelim de bari. Arabına, Acemine yine biz ehl-i sünnete fayda veririz. Bize de bir şey olursa herkes, hepsi yetim kalacak, öksüz kalacak.